Evet arkadaşlar, şimdi JavaScript kodlarını inceliyorduk en son kaldığımız yerde dediğim gibi. Burada önemli olan şu, bu, ya tabii ki her web sitesinde bir sürü JavaScript kodu olacaktır frontend için. Hani onda bir problem yok. Hani hiçbir şey de çıkmayabilir. Ya bir bakalım yani, hani bir bilmediğimiz çok garip şeyler var mı? Yoksa geçeceğiz burayı. Mesela Retina diye bir JavaScript kodu var. Şimdi Retina bildiğim kadarıyla zaten frontend'de kullanılan hani kütüphanelerden bir tanesi ki burada da yazıyor gördüğünüz gibi. Retina J S e, open source script that makes it easy to serve high resolution images. Yani görselleri e, high res bir şekilde, hani yüksek kaliteli, yüksek çözünürlüklü bir şekilde burada daha verimli göstermemiz için kullanılan bir JavaScript kütüphanesi. Ben de frontendçi değilim ama tabii işte C T O'luk, M T O'luk kaç senedir yapıyoruz, bu kadarını da biliyoruz. Ee, o yüzden bunu biliyordum. Aynı şekilde Bootstrap, yani bunu bizim eğitimlerde falan da görüyoruz, Python eğitiminde mesela. E, bu da C S S'i çok daha verimli veya daha kolay bir şekilde daha doğrusu kullanmamız için e, geliştirilmiş bir kütüphane gibi düşünebiliriz. O yüzden Bootstrap'in içini değiştirmedilerse hani veya öylesine Bootstrap yapmadı, yazmadılarsa buradan da bir şey çıkmaz bize. Yani hep kullanılan şeyler. Yine Popper'da bildiğim kadarıyla bir kütüphane. Bakın burada yazıyor zaten open source kullanılan bir kütüphane. Ee, jQuery zaten hani jQuery de bu kütüphaneleri kullanmak için buraya eklenmiş gibi duruyor. Buradaki kodları da incelememize gerek yok. Ee, yani şu başta gördüğüm dört kod şu anda hiç şüphe uyandırıcı bir şey değil. Bir custom script var şu anda burada. Ee, custom script ne demek? İşte kendi yazmış adam bu script'i. Burada bir belki değişik bir şeyler olabilir. Ama e, bunu bir incelememiz gerekebilir. Şöyle yapacağım, şöyle yapacağım. Bunu birincisi başka bir yerde açabiliyor muyuz acaba? Aynen şöyle açabiliyormuşuz. Bunu yine not aldığım yere yazacağım. Tamam, burada bir şeyler çıkabilir bunlardan. Daha hani şu an çok detaylı incelemedik ama yani bir baktığımızda şöyle ne yapıyor diye. Dediğim gibi JavaScript yazmanıza gerek yok ama hani Python, Python bir web e, web teknolojileriyle vesaire uğraştığımız bir eğitimi izlediyseniz eğer muhtemelen şuraya baktığınızda neler olduğunu hafiften de olsa bir şeyiniz vardır, fikriniz vardır. Burada mesela bir redirect yapıldığını görüyoruz. Bir return U R L, bir de redirect U R L diye iki tane parametre aranıyor ve buna göre işlem yapılıyor. Demek ki bir yere yönlendirme işlemleri var. Tam bir yerlerde ona bakacağız. Ve bu yönlendirme işlemlerinde açıklar çıkabiliyor. Mesela redirect, open redirect açıkları falan çıkabiliyor. Bug bounty kazanabilirsiniz. Ha, burada ipuçları var. Mesela redirect type diye, hani yönlendirme tipi diye bir yer var mesela. Bu birse bir şey yapıyor, değilse başka bir şey yapıyor. Bunları inceleyeceğiz yine. Yani mesela parametrede bir gitmiyordur, biz bir yollarız, bir şeyler olur falan. Buradan ipuçları almaya başladık bile. Tamam.
Öbür scriptlere bakıyorum. Script nokta min nokta J S diye bir şey var. Bu da ilginç benziyor. Daha doğrusu bakalım, jQuery şeyleri var. Çok da uzun bir e, yazmışlar ama yani şöyle göstereyim. En başında bir tane add token diye bir şey var arkadaşlar. Add token diye bir değişken oluşturulmuş. Bunu da en iyisi biz şey yapalım. Ee, bunu da bir yere kaydedelim arkadaşlar. Çünkü bakın şöyle bir değişken var. Bu bir token verilmiş burada. Belki önemsiz bir şeydir. Belki önemli bir şeydir. Altında çok daha fazla kod var ve e, bu kodlara bakınca hani menülerle ilgili ve normal fonksiyonlar olduğunu görüyoruz şu anda. Ama belki bir ipuçları, bir şeyler vardır içerisinde. O yüzden bu da dursun. Yani bu kadar bütün kodu tek tek incelememize gerek yok ama bir şeyler var. Bakın mesela en aşağı indim. Şurası şurası var ya, şurayı yorum satırı haline almışlar. Yani bu kodlar çalışmıyor. Ama burada duruyor. Demek ki bu oluyor bu arada. Mesela token'da aynı muhabbet olabilir. Ne oluyor? Frontendçi arkadaşlar çok çalışır. Tamam mı? Günde yüz tane şey istenir frontendçiden. Backendçiler yazar yazar frontendçiden bir şey ister. O da hani onları yetiştirsin diye böyle şeyleri arada unutabilir. Mesela bakın bunu yorum satırına almış. Tamam mı? Burada unutmuş. Bu yorum satırına aldığı yeri e, kopyalayayım. Şimdi iyice bir şey yaptım. En yukarıda şu add token da muhtemelen bir yerde işimize yarayacak. Çünkü e, buraya bakarsak yani bu varsa büyük ihtimalle bunun da bir anlamı vardır. Yani şu an daha başka bir şeye bakmadım. Burada bir ton şey var ama bunların hepsi e, işte pluginleri, pluginleri yönetmek için kullanılan e, JavaScript ve C S S dosyaları gibi gözüküyor. Sadece araya bir ipuçları serpiştirilmiş gibi gözüküyor. E, yine biz bunun şeyini de script'i e, almış mıydık? Aynen. Şöyle bunu da not alalım. Hepsini incelemedik. Şuralar çok şüpheli geldi. O yüzden bunları ayrıca şey yaptım. Not aldım. Süper. Başka bakıyorum arkadaşlar. jQuery ile ilgili yine hani hazır bir kütüphane, buna bakmayacağım. Blaze'i de yine e, herhalde öyle bir şey. Çünkü bakın GitHub şeyini vermiş. Buradan açıp bakabiliriz neymiş e, Blaze diye. Büyük ihtimalle frontendçiyseniz sizin kullandığınız bir şeydir. Bakın çok kullanılan bir kütüphane gördüğümüz gibi. Yine heh, görsel, mörsel, iframe, onları koymak için kullanılan bir kütüphaneymiş. Burada menü JavaScript'i var. E, yine jQuery'nin e, Debounce Resize diye bir kütüphanesi var. Burada da muhtemelen değişik bir şey yok. Yani bunlar direkt hazır gelip kullanılan şeyler. Bir tane de carousel var. Bu da herhalde şu aşağıda gördüğümüz carousel'in e, JavaScript kütüphanesi.
E, o yüzden çok da bir şey bulamadık ama çok bir şey bulamadık derken iki tane JavaScript kodunu not aldık. İçlerinde de aşırı şüpheli gözüken bazı kodları not aldık arkadaşlar. Hatta şu custom script neredeydi? Bu da zaten çok kısa bir şey. Şunu da şöyle not alayım, sonradan uğraşmayalım. Hani bayağı bir not aldık aslında bakınca şuraya. Bunu da bir kaydedeyim ben masa üstüne falan da. Ee, adına ne diyeyim mesela, bug bounty nokta T X T olarak bunu kaydedeyim. Ee, şey olmasın, sonradan kaybolmasın. E, bayağı bir not aldık. Şu an tabi bunlar işimize yarayacak mı? Daha hemen oraya girmiyorum. Büyük ihtimalle yarar. E, ama bayağı bir ipucu çıkardık. Mesela Go'yu bulduk. İşte e, admin'i bulduk falan filan. Şu an en azından başlayacak bir yerimiz var. Ha, bir de tabii ki şeyler var. İşte burada mesela sallıyorum, burada X S S var mı? S Q L enjeksiyonu var mı falan. Onlar test edilebilir yani. O yüzden şu an başlayacağımız çok şey var aslında elimizde. Ee, o sebeple bence bilgi toplama kısmını şimdilik durdurup hemen e, ortalığa dalabiliriz. Burada duralım. Bir sonraki derste devam edelim.